Herkese merhabalar. Bugün tam da okullar açılacakken bir video çekeceğim. Çantamda ne var? İlk önce şuradan göstereyim. Burada suluk almıştım. Şöyle bir suluk. Saçımı boyattım. İnşallah öğretmen kızmaz. Neyse şuraya koyuyorum. Şurada açayım. Şöyle bakın. Açtım. Şurada bir tane bant var. Kalem kutuma koymadım. Lazım olur diye bir ıslak mendil. Şöyle post-it yapışkan kağıt. Bir tane daha şöyle kalpli bir post-it. Burası bu kadar. Şurada önceki çantamdan kalan süsler var. Buraya açalım. Üç gözlü. Var böyle çıkan. Şunun içinde pastel boya var. Çantama döküldüğü için poşetin mistik poşete koydum. Yani sizin evde her zaman olan şöyle poşete. Ve şöyle Faber-Castell'in Hello Kitty'li etiket var. Şöyle tekrar poşete koyayım ki çantama dağılmasın. Anneannem böyle yapmıştı. Tamam, şu şurada dursun. O kadar şey yapalım. Şimdi kalem kutum. Şöyle yeni kalem kutu aldım. Ön gözünden başlayalım. Şöyle bir tane uçlu kalem. Faber-Castell'in şöyle kelebekli bir tane silgisi. Kötü kokuyor. Benim daha önceden kalma şöyle bir silgim. Bazen kameraya bakamıyorum her neyse. Arkadaşımın verdiği şöyle unicornlu bir kurşun kalem. Böyle düz bir kurşun kalem. En sevdiğim kurşun kalemim. Arkasında silgi var. Hem de mor. Galiba bu sene her şey mor. Şöyle daha çok mor tonlarında olan bir uçlu kalem. İçine uç koymuştum ama gelmedi, yapamadım. Her neyse. Şöyle normal bir kurşun kalem. Burası niye pembe diye anlamadım.
Her neyse. Bir tane de içinde şöyle normal bir kırmızı kalem var. Tekrar içine koyalım ki yarın okul için hazırlıklı olalım. Yani bunları tekrar koyayım. Şöyle fermuardan kapatalım. Bu arada vlog çekemiyorum yani. Çünkü <laughs> her neyse. Şöyle tatlı pandalı bir kalem süsü. Değişik kokuyor. Şöyle eski kalem tıraşıma benzeyen bir kalem tıraş. Zaten aynısı, sadece renkleri farklı. Şöyle makas aldım. Pirit lazımdı bana. 3 tane şöyle tahta kalemi. Böyle öğretmenimin düzgün durmuyor. Her neyse şöyle dursun. Kameranın üstünde dursun. Şöyle benim ismim yazan bir cetvel. Böyle 120'li 07 uç ve şu ikisi de önceki senelerden kalma. Tekrar yerleştireyim. Sonrasına bakarız. Ay. Ses çıkartmaya çalışayım. Çünkü yoksa videoyu en baştan çekmem gerekir. Bunu niye söylediysem. Eğer bunu söylediysem ilk denememde çekmişimdir. Tamam. Şöyle bir şeyin neredeyse şu kalem kutuyu koyayım. Şöyle arkaya sabitleyeyim. Tamam. Şöyle bir tane not defteri var. Ödevlerimi yazmak için. Şöyle. İşte nasıl göstereyim? Şöyle işte. Önceki not defterlerim bitmişti. O yüzden bunu aldım. İyi ki de kırtasiye alışveriş yapıyorum. Almışım burada. Önceki senelerden kalma daha bitmeyen şeylerden şöyle bunu anladım. Boya kalemleri, kuru kalem, kuru boyalar.
Bunu çantaya koyalım. Ya kaplamasını istemiyorum. Yani şöyle susadım. Söyleyemedim galiba. Şöyle suyum içeyim. <clears throat> Tamam. Şöyle. Şöyle çok güzel olan bir dosya. İçinde pullar var. Pulunu bilmiyorum. Şöyle içi normal dosya. İçine koyayım. Çantamın içinde de işte neyse. Şöyle öğretmenin 14 Haziran'da yani karnelerde asılırken verdiği kitap daha bugün bitirdim. Neyse şöyle kitap işte. Ondan sonra beslenme çantamı da göstereyim. Şöyle defterlerim var. Hepsini telli aldım. Sınıfımı göstermeyeyim. Her neyse zaten. Okul numaramı da göstermeyeyim. Ama Türkçe defteri. Çizgili. Şöyle. Telli aldım. Hepsini. Ayağımın altında da beslenme çantam var. Şu. Ve çantam çok ağır. Şu defterlerden dolayı galiba. Matematik defteri mor. Şöyle. Telli. Ay. Çok karışık gibi. Neyse şu kalanları da çiftli göstereyim. Hayır, olamaz. Tamam, oldu. Şu İngilizce defterim. Çizgili yani. Şöyle. Bir de hayat bilgisi ve fen bilimlerini aynı şeyden, aynı defterden kullanacağım. Şöyle çizgili. Fen bilimleri de şöyle. Aynı defteri kullanıyorum.
Şunu çantama tekrar koyayım. Hepsini boşaltmış olurum. Ve düzenlemesi de çok iyi. Girme! Tamam. Şöyle Kuromili bir resim defteri orta boy. Yani kullanmadım yani. İşte bomboş bir resim defteri. Bomboş derken işte içi boş. Köşesi niye sıvı gibi yerlere takılıyor? Her neyse. Bu kadar mı? Bu kadar galiba. Neyse. Şeyimi de göstereyim, beslenme çantamı. Ama ilk önce şuradan pastel boyamı koymam lazım. Yoksa yarın boyasını taşıyorum. Boyasını tekrar açayım. Şöyle çantamı tekrar. Geçen senelerde kullandığım Barbie'li çantamı zevkim değiştiği için yeni aldım. Barbie. Şöyle normal renkli bir çanta. Böyle beslenme çantası. Uyumlu olacağını düşündüm, böyle soft renk gibi. Örtüm. Masa yok, masa örtüsü değil de. Masa örtülerimiz de var ama. Şöyle beslenme örtüsü. Tekrar katlayayım. Şurada hemen yakalım. Beslenme kutum. Yine almaya gerek duymadım. Aslında alacaktım da. İşte annem bir sene daha kullan dedi. İşte şöyle kapatayım. Şunu da kapatayım. Tamam.
Ve şurada tam olarak böyle çok uzun çoraplar var. Bunlar benim şort eteğimin altına giyiyorum. Çünkü daha Ekim'de falan havalar tam soğumadığı için şort etekle gideceğim. Yani okulun kendi şeyiyle. Üstüme de işte kısa kollu tişört. Ben hala şu boyaya öğretmenin kılıp kırmayacağını düşünüyorum. Ve tekrardan su ihtiyacı duydum. Sumu içip bay bay diyebilirim. Bu arada şu suluk da bu kadar mı kaldı bir günde? Her neyse, şöyle yaptığımda açılıyor. Tekrar suluğumu koyayım. 2 senedir Barbie'li çantayı kullandığım için ve diğer eşyalarımı kullandığım için Barbie'li pardon. Diğer kalem kutu falan kullandığım için Barbie'le pek alışamadım gibi ama gayet de biraz alıştım gibi. Fakat şu beslenme çantasına hiç alışamadım. Ama gayet de güzel yani, beğendim. İlk önce internetten hepsi buradan ayıcıklı bir tane çanta vardı. Onu alacaktım. Çünkü onları iki tane arkadaşım da olduğu için çok istemiştim. Fakat bunu çok beğendim. Aslında bir tane daha vardı. Şurası simli. Fakat ondan vazgeçip bunu aldım. Her neyse, video uzadı. Bay bay.